Tabii ki önce e, Avrupa'da neler olmadı diye başlasak daha iyi. E, daha önce ne anlattıysak, daha önce ne konuştuysak hepsi gerçek oldu. Yani bizde yıllardır hani burnumuzdan getiren açıkçası bizlere her fırsatta saldıranların bence büyük bir şok yaşadığı geceydi o. Hani Türkiye'dekilerden bahsediyorum. Ha, Avrupa'da da böyleydi. Yani olmayacak diyenler çoğunluktaydı. Olay nedir? Yani öncelikle e, insanlar, tabii ki ben anlayabiliyorum tepkilerini. Neden? Eskiye ait düzenin sarsılmasından, var olan şu anki konfor alanlarının hani kaybından doğan büyük bir kabus yaşıyorlar. Ve dolayısıyla bunu hani gerçek anlamda canlandıran, anlatan kişilerden hiç hoşlanmıyorlar. Dolayısıyla hani bu tepkileri ben tolere edebiliyorum, hakaretler hariç. Tamam diyorum. O nasıl düşünürseniz artık yani mücadele etmeyi bıraktım. Tamam mı? Keyfiniz bilir diyorum. Sonucuna katlanacaksınız. Nitekim Portekiz ve İspanya sonucuna katlandı. Tamam mı? Katlanacaklar, daha da beteri gelecek. Bak tekrar buradan söylüyorum. Daha beteri gelecek. Bu bir ön hazırlıkta, ön hazırlıktan başarıyla geçtiler. Çünkü hala sebebi açıklanamıyor. Oysa hani normalde bu konuyla ilgili Avrupa'daki bir takım yayın organları var. Onlara da hani böyle e, kayıt dışı yayın organları var ya, orada çok dillendirilen bir saldırı, siber saldırıdan söz ediliyor. Hatta ülke adını da söyleyeyim. Yani Fas ve Nijer üzerinden yapılmış. Yani çok ilgisiz iki tane ülke üzerinden yoğun saldırı yapılmış. Ha, bunu araştırıyorlar. Arkasında olası suçlu, hani ben biliyorsun, sen de biliyorsun. Önce bir Rusya suçlandı ama Rusya şiddetle reddetti. Ben yaptırmadım dedi.
Ama Rusya'nın suçlanmasında tabii birkaç gün önceki o basına verilen haberler vardı. Dünyanın elektriğini, internetini kesecek şeklinde oradan suçlandı.
Keseceğiz anlamda. Yani bunu İngilizler yapıyor Murat.
Evet.
Şimdi İngilizler Rusya'yı her fırsatta suçlamak için bu tür e, bir takım girişimlerde bulunuyorlar. E, tabii İngiliz basını ilk günden itibaren Putin yaptırdı diye yayına başladı.
Evet.
Ama hani Rusya üzerinden, Rusya o kadar e, akıl hastası değildir. Yani tutup kendini ateşe atmaz. Hı hı. Bu kadar ülkeyi karşısına almak sıkıntılı bir iştir. Hani Çin de yapmaz, Kuzey Kore de yapmaz. Çünkü bunlar başka bir program, bir hacker üzerinden, yani biz ne diyoruz? Vekil savaşları diyoruz ya Irak'ta, Suriye'de. Burada da vekil savaşları var. Yani büyük bir hacker grubu ya da üç dört tane hacker grubunun ya öyle bir şey.
İsrail olamaz mı peki? Çünkü İsrail'le ilgili İran'ın bir iddiası vardı ya, biz ondan bir gün önce e, bir saldırıya uğradık ve bunu biz aslında önledik şeklinde bir siber saldırı vardı İsrail tarafından bize dedi ya İran.
Murat, tamam İsrail, tamam bunu
Hani bunun üzerine İsrail de gündeme geldi.
İsrail bunu hep yapıyor zaten.
Olamaz mı?
İsrail yapıyor, İran da yapıyor. Hı. Bırak onu, Rusya da yapıyor. Türkiye'ye de çok saldırı geliyor. Bunlar engelleniyor. Yani Türkiye'de koskoca bir siber oldu, ordu kuruldu. Bu niye kuruldu? Savunma amaçlı. Yani bu ayrı ama buradaki olay farklı.
Evet.
Şimdi burada Bir Avrupa'ya, Avrupa ekonomisine ve Avrupa'nın hani direkt güvenliğine yapılmış bir saldırı var. Bu saldırıyı kim yaptı? Soru burada. Şimdi bunu hiçbir devlet üstlenemez. Eğer bir devletin adı geçiyorsa Avrupa'nın direkt savaş ilan etmesi lazım. Çünkü Birleşmiş Milletler bunu savaş sebebi sayıyor. Amerika zaten iki yıl önce bize yapılan her siber saldırı savaş sebebidir diye açıkladı. Bütün ülkeler savaş sebebi sayıyor. O yüzden öyle kolay değil. Yani bir ülkenin üstlenmesi. Hele İsrail'in imkansız. Yani kendine en büyük desteği veren Avrupa'ya böyle bir saldırı olur mu? İspanya beni işte Filistin'e destek verdi diye mümkün değil. Öyle bir şey yok. Mesela Andorra falan hepsi gitti. Niye? Çünkü hattın en ucundan başladı. Bak Portekiz'deki bir hattan başlıyor. Oradan Andorra'ya sıçrıyor. Oradan İspanya'ya.
Yok, önce İspanya o şey
Önce İspanya.
Neyse şey Fransa'nın sınır kentleri ya da kasabaları, bir de Almanya'nın sınır kasabaları.
Hollanda, Almanya ve İngiltere'de de olduğu iddiası var ama kısa.
Yani. Evet. Şimdi bak buradan baktığın zaman belli ki hattın ucundan başlamış. Biz buna domino etkisi diyoruz. Bak domino etkisi hani dediğimizde domino taşları gelmesin aklınıza.
Evet.
Bu bir teoridir. Bu teoride şöyle bir şey var. Küçük işte beş santimlik bir domino taşını devirdiğin zaman sırayla gidiyor ya. on, on beş, yirmi katlamalı, yani üzeri katlamalı gittiği için en son elli tonluk taşı deviriyorsun. Ve bu virüslerin özelliği bu. Ben virüsün adını kendi kanalımda da dün işte başka bir te- televizyon kanalındaydık biliyorsun. Orada da açıkladım. Yani benim okuduğum, Avrupa basından okuduğum burada Black Energy denen bir virüs. Bu nereden kullanılmış? Daha önceden dene, denenmiş bir virüs bu.